Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere lavaş yapacağım. Bir bardak süt, ılık, bir bardak su, bu da ılık. 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı maya, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı sirke, elma sirkesi. Şimdi bunları iyice karıştıracağım. İyice karıştırdıktan sonra ununu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Unum elenmiş bir un. Unu elersek daha iyi sonuç alırız. Şimdi 4 bardak un ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz. Hamurumuz daha çabuk. İçerisine bir bardak daha ekliyorum. Şimdi tam 5 bardak un oldu. Tabii ki gerekirse daha kullanacağım. Şimdi hamurumu tam 5 dakika yoğurdum. Yeter bu kadar. Şöyle çok katı bir hamur değil. Normal bir hamur. Hamurun üzerini kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. 45 dakikada mayalandı. Şimdi masamın üzerine biraz un serpiyorum. Ve unumu masaya alıyorum. Ve hamurumun mayasını bu şekilde alıyorum. Ortadan bölüyorum. Ve üzerine biraz un serpiyorum yapışmaması için. Şöyle mandalina büyüklüğünde hamurlarımı böyle yumaklıyorum. Şimdi hamurlarımın dinlenmesi için üzerini örtüyorum. Şimdi sayın takipçilerim, hamurlarımız dinlendi. Masama biraz un serpiyorum. Ve biraz hamurumun üzerine un serpiyorum. Biraz elimle açıyorum. Ve önce merdane ile deneyeceğim. Hangisinden daha ya da oklavayla hangisinden kolay olursa ondan açacağım. İsterseniz merdane, isterseniz oklava kullanabilirsiniz.
Şimdi tavamı ocağa koydum. Altını açtım ve tavam ısındı. Ve altını kapatıyorum. Ve böylece lavaşlarımız bitirmiş olduk. Pişirdiğim ekmeği bezin arasına koydum böyle. Burada suyum var. Bunları böyle bu şekilde su serpeceğim ekmeklerime. Arkalı önlü ekmeklerimi hepsini bu şekilde ıslattım ve üzerine kapatıyorum. Ve 10 dakika bekleyeceğim. Ekmeklerin yumuşaması için. Şimdi 10 dakika sonra ekmeklerimizi açıyoruz. Ve ekmeklerimiz bu şekilde pamuk gibi olmuş. Zaten yumuşaktı. Daha da yumuşaması için suyla nemlendirdim.
Şimdi ne yapıyoruz? Ekmeklerimizden böyle bir dürüm yapalım. Şimdi sayın takipçilerim, sizlere güzel bir dürüm yapayım. Ekmekleri, lavaşları yapmışken orada bizim Hatay vazgeçilmez çökeleğimiz, sürkümüz. Ondan böyle bir dürüm yapayım. Bu dürüm sizlere gelsin. Burada da kuru soğanlarım var, böyle doğramıştım. Bunlardan da ekliyorum. Bu şekilde. Domatesim de var. Domates de. Biraz maydanoz. Ve dürümümüzü sarıyorum. Ve buyurun, inanılmaz bir lezzet. Lazım oldukça çıkarıp kullanacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Hazır elimizin altında bulundurup lazım oldukça çıkartıp kullanıyorum. Mutlaka siz de bu tarifi yapın. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.